Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere arkadaşlar yatırım yapmadan para nasıl kazanır sizlere onu göstereceğim. İster yatırım yap, ister yatırım yapma, nasıl kazandığını göstereceğim. Şimdi ICRYPEX diye bir e, site arasına uygulamasını indirebilirsiniz arkadaşlar. E, Bitcoin bilmem ne, Bitcoin'le falan var burada arkadaşlar. Buraya girerek e, verilen referans kayıt aldıktan sonra para otomatikman gelecek. O onun üstünden yükselecek. Ondan sonra zaman para yüz lira aldıktan sonra hesabınıza çekebileceksiniz arkadaşlar. Şimdi gösteriyorum. Şimdi son, son sırası sıfır arası B T C varlıklar B T C sıfır, şöyle B T C böyle arkadaşlar. B T C böyle böyledir arkadaşlar. Ee, B T C böyle yükseldikten sonra yüz lira, iki yüz lira ve, ve üç yüz T L arasında e, biriktirdikten sonra çekim çekim yaparak çekim hesaba çekim yapabilirsiniz arkadaşlar. Hesabınıza çekim yapabilirsiniz arkadaşlar. Hesaba parayı çek, çekim yapmayı yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu böyle bir uygulama arkadaşlar. Böyle bir uygulama da var, sitesi de var arkadaşlar. Böyle böyle şeyler arkadaşlar. Ee, burayı şöyle yaptıktan sonra yüz lira, üç yüz lira olduktan sonra arkadaşlar yapa üç yüz olduktan sonra parayı çekebilirsiniz arkadaşlar. Parayı çekebilirsiniz arkadaşlar. Para çektikçe e, üç yüz lira çektikten sonra işleminizi başarılı şekilde tamamlamış oluyorsunuz arkadaşlar. Tamamlamış oluyorsunuz arkadaşlar.
Evet, böyle şeyler var arkadaşlar. Ee, burayı daha çok yaptıktan sonra e, arkadaşlarınıza referans <clears throat> ne kadar çok arkadaşınız varsa, ne kadar çok arkadaş getirirseniz o kadar para kazanma, o kadar para kazanabilirsiniz arkadaşlar.